Ne? Bu kasada para eksik. Kim çaldı bu parayı? Patron, ben yıllarca burada çalışıyorum. Kesin yeni gelen kız çalmıştır. Hayır, ben çalmadım. İnanın bana. Pinsırsız defol dükkanımdan. Paraları eski kız çaldı diyenler like atıp abone olsun. Yeni kız çaldı diyenler ise yorumlara yazsın. Bir ay sonra. Ee, bu kasada yine para eksik. Ben en iyisi yeni taktırdığım güvenlik kamerasına bakayım. Demek hırsız sendin. Yazıklar olsun sana. Özür dilerim yeniden belirledim çalışmak ister misin? Sizi affediyorum. Tabii ki çalışırım.